Bugün günlerden otuz Eylül Cuma. Saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi'nde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılı öğrencilerin kampüse ayak basmasıyla resmen başladı.
Sabahın erken saatlerinde öğrencileri kampüs girişinde bizzat karşılayan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, boyoz, börek ve çay ikramında bulunarak sıcak bir merhaba dedi. Yeni akademik yıla hazır bir şekilde girdiklerini ifade eden Rektör Budak, her şey geleceğimiz olan öğrencilerimiz için. Yeni eğitim öğretim yılının ülkemiz ve üniversitemiz için hayırlı olmasını diliyorum diye konuştu.
İki yıllık pandemi sonrası kampüste bir coşkumuz var, bir heyecanımız var. Hem hocalarımız, hem akademik hem idari kadromuz. Çünkü pandemi sürecinde gerçekten öğrencisiz kampüs e, pek bir anlam ifade etmiyordu. O nedenle de bugün öğrencilerimizi karşılarken hem boyoz ikramında hem poğaça ikramında e, bulunduk. Tabii öğrencilerimiz de aynı heyecan ve coşku içerisinde e, hocalarına e, kucaklaşmanın heyecanını e, yaşıyorlar. Ben e, yeni eğitim öğretim yılının ülkemiz için, üniversitemiz için, gençlerimiz, öğrencilerimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Egeli öğrenciler karşılama etkinliği kapsamında gün boyunca bando takımı eşliğinde çalınan müziklerle doyasıya eğlendi. Yemekhanede öğrencilerle bir araya gelen Rektör Budak, keyifli sohbet eşliğinde öğrencilerin beklentilerini ve isteklerini dinledi.
Yeni akademik yılın başlamasıyla Ege Üniversitesi öğrencilerinin üniversite yaşamına daha kolay uyum sağlamaları adına düzenlenen oryantasyon programları başladı.
Programlar kapsamında Çiçeğiburnu'nda Egeli gençlerle bir araya gelen Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, ilk ziyaretlerini iletişim, fen, edebiyat, diş hekimliği ve tıp fakültelerine gerçekleştirdi. Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, tıp ve diş hekimliği fakültelerinde yapılan oryantasyon programları kapsamında genç hekimlere mesleklerinin simgesi olan beyaz önlüklerini giydirdi. Dereceye giren öğrencilere ise başarı plaketlerini takdim etti. Genç iletişimcilere seslenen Profesör Doktor Budak, altyapısı en güçlü iletişim fakültesine geldiniz. Medya, uygulama ve araştırma merkezimize bağlı olan haber ajansımızda, radyomuzda ve televizyonumuzda uygulama yapma şansı bulacaksınız. Güçlü bir akademik kadroyla bir araya geleceksiniz. Üniversitemizi en iyi şekilde temsil edeceğinize inanıyorum dedi. İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Bilgehan Gültekin ise öğrenci odaklılık bizim için çok önemli. Sizin burada kendinizi huzurlu, mutlu ve güvende hissetmenizi istiyoruz dedi. Konuşmaların ardından Medya Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından hazırlanan Ege Üniversitesi tanıtım filmi sunuldu. Etkinlikte Ege Üniversitesi'nin çeşitli birimlerinin temsilcileri, öğrencilere sunulan geniş imkanları yaptıkları sunumlarla anlattılar.
Ziraat Fakültesi'nin düzenlediği program kapsamında öğrencilerle bir araya gelen Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'a yılın ilham veren lideri ödülü verildi.
Geleceğin ziraat mühendislerine seslenen Profesör Doktor Budak, ziraatçı bir rektör olarak insanlığın geleceği adına çok önemli bir meslek seçtiniz. Öğrenci temsilcilerimizin şahsıma uygun gördüğü ödül beni ziyadesiyle duygulandırdı. Hepinize çok teşekkür ediyorum diye konuştu. Ziraat Fakültesi tarihinin en yüksek puanıyla tarla bitkileri bölümüne yerleşen Mehmet Ekinci ise rektörümüzün hayatı ve başarıları bana ilham oldu. Bu sayede tarla bitkileri bölümüne girmeye karar verdim dedi. Program sonunda ilk üç sırada yer alan öğrencilere plaketleri verildi. Rektör Budak, öğrencilerle pasta keserek hatıra fotoğrafı çektirdi.
Ege ve Azerbaycan arasında çift diploma programının yeni dönemi başladı.
Yüksek öğretim alanında bir ilk olarak Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın öncülüğünde hayata geçirilen ve Türkiye'ye örnek model olan Ege Üniversitesi ile Azerbaycan Devlet Tarım Üniversitesi Çift Diploma Programı'nın güz dönemi için otuz altı Egeli öğretim üyesi Azerbaycan'a uğurlandı. Egeli öğretim üyelerinin eğitimlere tam donanımlı şekilde hazırlandığını belirten Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, ülkemizde örnek bir model olarak başlattığımız ikili diploma programlarıyla yurt dışına bilim ihraç eden ilk üniversite olmanın ve ülkemizi uluslararası arenada en iyi şekilde temsil etmenin gururunu yaşıyoruz diye konuştu. Yeni hedeflerle mevcut işbirliğini güçlendirmeyi sürdüreceklerini söyleyen Profesör Doktor Budak, Türk yükseköğretiminde ilk olan ve diğer üniversitelere de örnek teşkil eden bu ikili işbirliğini çeşitlendirerek verimliliği en üst seviyeye çıkarmayı amaçlıyoruz dedi.
Yükseköğretim Kurulu himayesinde yürütülen Filipinler ve Türkiye arasındaki akademik ve değişim programlarını geliştirme projesi kapsamında Ege Üniversitesi'nin ikili anlaşma sağladığı üniversitelerin yetkilileri Ege'yi ziyaret etti.
Filipinler Yükseköğretim Kurumları'nın rektör, rektör yardımcıları ve üst düzey yöneticilerinin de aralarında bulunduğu yirmi altı kişiden oluşan heyet, özellikle ikili anlaşmada mutabakat sağlanan alanlardan olan su ürünleri konusundaki çalışmaları yerinde inceleme fırsatı buldu. Yeni Senato salonunda Senato üyeleri tarafından karşılanan heyete, Ege Üniversitesi'nin Su Ürünleri Fakültesi'nin ve Filipinler'deki eğitim kurumlarının tanıtım sunumları izletildi. Heyetle Senato üyeleri arasında gerçekleştirilen toplantıda ortak proje konuları, öğrenci değişimi, fakülte bazlı değişim hareketliliği, protokoller, ortak çift diploma programları, kısa dönemli stajlar, yaz kursları, sandviç program, uluslararası konferanslar ve laboratuvar etkinlikleri konuları masaya yatırıldı. Uluslararası paydaşlarını ağırlamaktan memnuniyet duyduklarını ifade eden Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, yeni dönem hedeflerimizden olan uluslararasılaşma misyonumuz kapsamında çalışmalarımıza devam ediyoruz. İki ülke arasında eğitim alanında yapılan bu işbirliğinin artarak devam edeceğine inanıyorum diye konuştu.
Ege Üniversitesi Moda ve Tasarım Yüksekokulu öğrencilerinin eserlerinden oluşan Kimlik İnterdisipliner Öğrenci Sergisi sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
Küratörlüğünü öğretim görevlisi Yağmur Yörük Yılmaz'ın yaptığı İnterdisipliner Öğrenci Sergisi Kimlik, Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi Sergi Salonu'nda açıldı. Etkinlikte ayrıca atık kot kumaşlardan oluşturulan denim draping eserleri de sergilendi. Serginin açılış konuşmasını gerçekleştiren Yüksekokul Müdürü Profesör Doktor Zinet Öndoğan, öğrencilerimizle birlikte tasarım alanında uygulamalı çalışmalar yaparak mezun olana dek olabildiğince fazla pratik yapmalarını istiyoruz. Sergimize emek veren herkese çok teşekkür ediyorum diye konuştu. Küratör öğretim görevlisi Yağmur Yörük Yılmaz ise sergideki eserlerimizin hepsini öğrencilerimizin birer otoportresi olarak görüyor, öğrencilerimizle gurur duyuyorum dedi. Konuşmaların ardından öğrenciler eserlerle ilgili yorumlarını dile getirip hocalarıyla birlikte değerlendirmelerde bulundular.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.